Arkadaşlar Bulut şu an çok iyi durumda. Alışmaya da başladı. Çok hareketlendi, güzelleşti. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Duyarlı olalım, paylaşalım. Daha çok şeyler yapalım arkadaşlar. Sizler de bu videoyu paylaşın. Yani çok zor değil bir cana bakmak arkadaşlar. Hem parası olsun hem şeyi olsun. Çok fazla şeyler değil. Sizler de yapabilirsiniz. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kurtardım ben seni. Kurtardım. Korkma artık, güvendesin. Piş, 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 piş. Piş, piş. Gitme gitme. Gitme. Nereye?
Üzerine olay yerine giden polis ekipleri şüphelilerin kimliğini kontrol etmek istedi. Gruptakiler bir anda polise ateş açtı.
<laughs> Gördün mü?
Olay yerindeki ekiplerin
Basılı tutmam gerekmiyordur umarım. İsmini söyle.
Bulut. Bulut.
Bak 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 bak, oyuncu.
Can. Can bu. Hemen kaç. Hemen kaç. Bak bak oyuncu ya. <laughs> Yakalarım seni ya, hemen niye kaçıyorsun? Yalama burnumu. Hemen gidiyor hemen.
Aynen oraya girecek çekmeceye.
O şunu da gidiyor ha, bak bak. Yalıyor arada. Ha, bak bak bunu yapıyordu bana gece. Isırmıyor, şey yapıyor.
Şey dişleri kaşınıyor da o yüzden.
Bak bak. Gördün mü, bunu yaptı işte bana dedim ya.
<laughs>
<laughs> Gel buraya.
Bulut.
Bulut. Heh. Hem aşağı bakıyor hem kaşıttırıyor.
Fırsat bulunca atlayacak çünkü.
Çirkin. Seni kurtardık mı biz? Allah aşkına çirkinliğe bakar mısın?
Aşağı düşmesin, dikkat et.
Böyle bir çirkinlik yok. Çirkin. Yavru kedi.